Söz konusu değil.
Şimdi bir soruya geçmiş ol, olmuş oldum bu bid'at konusunu e, açmışken. Bu vahiy gayri metlu e, bu bid'at kavramının içine dahil ol, dahil olması gereken bir alan değil midir? Şöyle ki, çünkü e, Nebi Aleyhisselam'ın vefatından yaklaşık yüz elli iki yüz yıl sonra ortaya atılmış ve şu an günümüzde sistemleştirilmiş bir hale gelmiş bir mesele. Bu vahiy gayri metlu'a iman eden bir kimse bid'at ehli midir?
Şimdi vahiy gayri metluva iman eden bir kişi öncelikle e, İslam dininden çıkar. Yani Müslim olma vasfını kaybeder. Çünkü Kur'an dışında herhangi bir vahiy var denildiği zaman farklı inanç esasları, farklı ibadi esaslar, ameli esaslar ortaya konulmaktadır ki bunda da koyucu olarak Nebi Muhammed Aleyhisselam e, kastedilmektedir. Böyle bir eylemi yapan, yani ikinci bir hüküm ve kanun şari belirlenildiği zaman işte bu şirktir. Kur'an bunun karşısındadır. Bunlar ehli bidat mıdır? Biz bunlara ehli bidat demeyiz. Niye demeyiz? Çünkü bidat, ehli bidat ifadesi ehli sünnetin karşılığında kullanılmış. Yani ehli sünnet olmayanlara ehli bidat demişler. Biz ehli sünnete de ehli bidat, ehli sünnetin ehli bidat gördüklerine de e, biz e, hepsine aynı ifadeyi kullanıyoruz. Bunların hiçbiri ehli Kur'an değildir ve Müslim değillerdir diyoruz. Çünkü ehli sünnete, ehli hadise, ehli selefiye göre de ehli Kur'an ehli bidat.
Şimdi bu soruyu sormamın sebebi e, sanki vahiy metlu'u savunanlar bid'atçı gibi gösterilmeye başlandı.
Onlar o nitelemeyi yapıyor.
Kendisi sonradan dinde bir şey icat etmiş, çıkarmış, kendisine yakıştırması gerektiği bu yakıştırmayı yaptığı için sordum ben. Teşekkür ederim.
Tabii kendi usulüne göre öyle.
Öyle kendi usulü.
Çünkü kendi usulüne göre e, sana bidatçı diyecek ama o yine sen onun usulünü kullanırsan sen ona bidatçı diyeceksin. Sen ehli bidatçı diyeceksin. Ama biz onların usulünü de kullanmadığımız için onları ehli dalalet olarak görüyoruz.
Daha net.